Böyle bir şey değerli kardeşler. O yüzden bize büyük konuşmayalım. Bekleyelim, izleyelim. Neler olacak? Yarın hepiniz diyeceksiniz ki kar arabanın şeyini vurdum dedim. Aslında şurada dedim, şu tam viraja vurdum dedim. Böyle hepsi beraber kaldılar ya. Dedi ki Allah muhafaza sana bir şey dedi. Yani şahsak hemen hiçbir şey unutmazsın yani. Unutmam değerli kardeşler. Bugün kardeşlerim diyorum hadi birleşin. Şurada birinci olalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Herkesin içine tek tek ben size mi söyleyeceğim? Hadi atın şunu, şöyle yapalım, birinci olalım. Bunu mu demem gerekiyor? Bir sürü mübarekler orada aslında malzeme arıyorlar ki bir şey söyleyeyim ondan bir şey bulsunlar. Ama siz sadece sıkıştırınca, zorlayınca zorlayınca bir iş yapan ve hiçbir işin içinde tam bulunmayan. Yani zorla bir şey var mı? Yok. Allah Celle bize bir şey vermiş mi? Vermiş. Zaten kimseye ihtiyacımız var mı? Yok. Yani sorun yok. O yüzden biz artık bir yarışma mı yapacağız? Gene kendi kardeşlerimizle. Yani her gün o konuştuğumuz, her gün tanıtım, her gün bir şey yapanlarla gerek bir telefonla atıverin şuradan birer tane büyük bir şeyler şöyle böyle. Tamam mı? Hadi biz yürüyelim. Gene algoritma algılasın bizi, dünyanın bir yerine atsın. Çünkü yani bir kardeşimiz dediğimiz telefonlarımı verdiğim 2-3 bin tane insan var burada. Her gün sıkıştığında başına 2-3 bin kişi mesaj atıyor bana. Hastayım, hastayım, hastayım. O bir gün deseniz gelin şu yayına destekleyin beni. Orada 400-500 kişi var. Bunun çoğu da yeni yeni merak eden insanlar yani. Bizimkiler yoklar piyasada. Şimdi ya kocasının ya karısının yanında ya ne bileyim sıcak yatağında açmaya bakmaya bile üşeniyor değerli kardeşler. Yani zorla güzellik olabilir mi? Ama diğer kardeşlerimiz biz onlarla böyle konuşuyoruz, şey yapıyoruz. Sabaha kadar böyle duruyorlar. Sabaha kadar böyle duruyorlar. Program bittiğinde ağlamaya başlıyorlar. Benim kardeşlerim. Yani bir şekilde Allah Celle Celaluhu tanıtım diye bir şey var benim güzel kardeşlerim. Anladın mı? Bunu şey yapıyorsunuz. Ondan sonra her şey düzeliyor. Ve vesileyle yanlışlıkla cennete gideceksiniz yani. Siz zorlayacağız ve yanlışlıkla bile bile gitmiyorsunuz. Yapmıyorsunuz zaten. Tamam mı? İnşallah anlayacağız. Hep beraber. Dinde zorlamak yok kardeşlerim. O yüzden ben şimdi burada bunu anlatıyorum. Bırak konuları. Bu konuları gördüğünüz gibi bir şey yemek istiyorsunuz. Gerçek bir şey yemek istiyorsunuz. Denizden atacaksın oltayı, balığı yakalayacaksın. Yoksa alabalık tavuğun yediğiyle aynı şeyi yiyor. Aynı yem. Parçalanmış tavuk parçalarını alabalığa da atıyorlar. Havuzlarda, havuzlara baksan lağım kuyusu gibi içinde balık ve yenmez yani. Yeseniz su tadı ve kötü bir tat. Yani ama siz gerçek kırmızı pullu alabalık, ben ömrümce hep o derelerde gittim yakaladım bunları. Bir tanesini yeseniz bir de ömrünüz boyunca onu beklersiniz o balığı yemeyi yani. O kırmızı pullu alabalık yiyin onu, büyük bir şifa yani, bulabilirsiniz ama. Hep bitirdiler balıkçılar da onları değerli kardeşlerim.
Şimdi bu Mustafa manzaraya gidiyor. Bir manzaraya gönderelim. Telefon göndermek ya da başka bir şey. Burada böyle bir kıyak yani. Evet kardeşim. Sonra ben çupra yiyeceğim. Ben ne bileyim turna mezgit yiyeceğim. Ben ne bileyim levrek yiyeceğim. Gerçek çupra, gerçek levreği kim yemiş ya? Sihirbazlar yiyor artık. Yani hokus pokus yaparsa onlardan çıkar. Yoksa hepsi bunların değerli kardeşler aynı o alabalık beslenmiş gibi havuzların içerisinde ne yiyorlar bunlar? Aynı parçalanmış tavuk parçaları bilmem neleri yiyip aynı ye levreği sanki böyle ya levreğin tadı mı var acaba yoksa tavuk mu bu yoksa levrek mi? Bu çupra mı bu levrek mi tavuk mu ne bu? Azıcık bir kokusu ve tadı geliyor. Yoksa başka türlü hepsi sahte ve hiçbir şekilde iddia ediliyor. Zarardan başka bir şey değil. Sadece metabolizmanı bozmaktan başka bir şey değil yani. Ha, yersin çuprayı git bazı Bozcaada bilmem ne ada var ya o tarafa doğru Çanakkale'nin o tarafta adalar var ya. O taraflarda balıkçılar hala yakalayabiliyorlar. Gerçek çupra, gerçek sinarit, gerçek balıklar. Yiyin onları tamam. He, hamsi yiyorsunuz. Yani Rusya'nın o Karadeniz'in içine Çernobil faciasına bilmem ne her türlü doldururlar içine ama gene en azından palamut ve hamsi gerçek balıktır, yiyebilirsiniz. Bunları. Palamut ve hamsi unutmayın. Allah Celle ne kadar çok fakirlik varsa o kadar çok da veriyor bereketini. Ben balık yemem falan diyenlere baktığınızda zaten sağlıkları sıfır, benizlerine baktığınızda bembeyaz. Benim kardeşlerim bunları yiyebilirsiniz. Yani en azından bakın bunları yiyebilirsiniz. Bazı şeyleri yiyebilirsiniz ama genel dediğim balıklara bakın. Akıllı olarak balıkçı tezgahının önüne gelin bakın. Balıkların hepsi aynı boyda. Mesela hep yarım kilo, yarım kilo, yarım kilo böyle balıkların büyüklüğü değerli kardeşler. Bu ne demek? Ya adam bir elekten geçiriyor balığı, büyütüyor kendisi havuzda, bu boya gelince geri çıkartıyor. Yani üretilmiş bir balık ve yenmez balık yani. Ama sen bakarsan palamuta birisi biraz büyük, birisi biraz küçük, böyle irili ufaklı. Anladın mı? Böyle gelir yani değerli kardeşlerim. Buralardan da görebilirsiniz benim güzel kardeşlerim. Ya da kırsaldaysanız, bir yerdeyseniz yani haybora falan hibrit tavuk değil de köy yerinde olan birisinden böyle çilli, renkli, kızıl gibi, kınalı gibi tavuklar, horozlar, onların yumurtalarından alıp tam küçük bir kuluçka makinesi alıp yani çok küçük küçük bir şey. Orada tavukların yumurtalarını çıkartıp kendiniz bahçenize besleyip o tavukları üretip hem gerçek yumurta yeseniz. Ben şimdi mesela bir yerlere gidiyorum. Marketten yumurtayı böyle midem bulanarak yiyorum. Benim güzel kardeşlerim. Ve bir şekilde Geliyorum tekrar yerime. Şimdi burada yumurtayı biliyorum böyle, Allah'ım diyorum ya, yumurtaya bakar mısın yani? Yumurta yani gerçekten gerçek yumurta. Hayvanları salıyoruz bahçeye mesela, geziniyorlar, öyle yiyorlar ve hani kötü bir şey yememiş ve gerçek yumurta dünya kurulundan beri olan yumurta yani. Öyle düşünün. Allah Celle herkese nasip etsin tabii ki. Ama köy yerinde olup da hala da şimdiki insanlar, ben şehre inmek istiyorum, şehirde durmak istiyorum diğer insanlar yani gidecek şehirde bu denilen sisteme, kölelik sistemine uyacak. Onlar köyde hayvan pisliği temizlemek istemiyorlar. Ayakkabıyla eve girecekler ya da tertemiz olacak evleri falan, her yerde böyle girişleri köy evi gibi olmayacak. Öyle rahat olduklarını düşünüyorlar ama belli bir süre sonra sağlıklarını kaybediyorlar. Bu konuyu kapatalım. Yani çünkü bu yapamayacağınız bir şey. Neden? Köydeyim çok şükür, asla ki şehre gitmem diyor. <laughs> Evet yani benim kardeşlerim, çünkü mecbursunuz şehirlerde. Şimdi Bursa'da bir izleyicimiz var, diyor ki o çiftlikte, tamam mı değerli kardeşlerim, tavuk besledim diye şikayet ettiler diyor. 20 milyon tane yumurta üretiyorlar. 20 milyon tane tavuk üretiyorlar Bursa'da. Mesela başka yerde bakıyorsunuz yumurtalara bakın, tamam mı? Hayvan buradan bu kafayı çıkartıyor kafesten, şu kadar bir kafeste duruyor. Doğup büyüyene kadar tavuk, tamam mı? Oradan kafayı çıkartıyor, tık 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 yem yiyor. Buraları soğumuş. Yumurta yapmaktan altı çıkmış hayvanın. Altında böyle kafes yer var. Kayıyor yumurta, aşağıdan kutuya gidiyor, paketleniyor. Arkadaşım mesela İnegöl'de diyor ki ya, diyor ki ben diyor yumurta yemiyorum diyor çiftlik sahibi. Yani ben iğreniyorum yumurtadan diyor. Ve de diyor ki belirli ilaçları katmasak diyor, iddia ediliyor. Bakın aynen böyle, bunları çok iyi bilin. Belirli ilaçları katmasak diyor değerli kardeşler. Yani diyor ki sen bu hangi beyazı mı sarısı mı anlayamazsın diyor. Bembeyaz çıkart diyor yumurta diyor. Sarısı da çıkmaz içinden diyor. Boya ya da bilmem şu ilaçları katmasak diyor. Ya böyle diyor yani. Benim kardeşlerim böyle düşünün. Yani dikkat etmek gerekiyor. Ne yiyeceksiniz, ne edeceksiniz. İşte artık siz bilirsiniz. Ben sadece anlatmak benden yani. Ha, deseniz ki evet ben bir şekilde bunu yapmak istiyorum, yapamıyorum. Biz yapıyoruz bunu. Mesela dışarıdan emir geldi. Bütün ahır şeyleri, buğday ambarlarını yaktılar. Bunun bir sene öncesinden olacağını ben bildiğim için iddia ediliyor. 1000 dönümden fazla buğday ekledim. Şu an gerçek buğday 1000 dönümden fazla elimde var mesela. Gerçek buğday var elimde. Tamam, yani bu da yüzlerce kardeşi bakabilecek gibi. Yani ben kendi himayemdeki kardeşlere bu gerçek buğdaydan Kendileri yapmak isterse, tabii tembeller gidip onlar da hazır ekmek alırlarsa olmaz ama ondan yapabilirler ve yiyebilirler. Gerçek buğday ellerinde var. En azından hayvanları bu gerçek buğdayları yiyorlar yani. Öyle düşünün. Ama adam nereden biliyordu da bütün bu buğday ambarlarını yakacaklar. Her yerde şansa bir bakıyorsunuz İzmit'te buğday ambarı yanıyor. Silolar yanıyor. Her yerde yanıyor. Niye? İşte dünya yönetenler diyor ki buğdayı kendi ürettiğini yakacaksın. Geleceksin işte şu ülkeden alacaksın. Şeker pancarını ekmeyeceksin. Mesela bize en büyük şeker pancarı üreticisi biziz. Şeker pancarını kotayla ekiyorsunuz. Ekemezsiniz iddia ediliyor. Bunları biliyor musunuz değerli kardeşler? Hiç haberiniz yok değil mi? Şeker pancarını ekemezsiniz.